Düzce Belediyesi ile Düzce İl Özel İdaresi İşbirliği ile sahipsiz sokak hayvanlarının beslenme ihtiyacını karşılamak amacıyla mama üretim ünitesi kuruldu. Mergiç Mahallesi'ndeki Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü bahçesinde hayata geçirilen tesis, hizmet fazlası gıdaların yeniden değerlendirilmesiyle üretim yapıyor. Elde edilen mamalar Kurtsuyu Hayvan Barınağı ve Doğal Yaşam Alanı ile Mergiç Hayvan Bakım Evi'nde yaşayan sahipsiz hayvanların beslenmesine kullanılıyor. Toplu yemek üretilen okul, işyeri, restoran ve lokantalardan toplanan ihtiyaç fazlası yemekler ve ekmekler, ayrıca mezbahadan temin edilen ekonomik değeri olmayan et atıkları Tarım İl Müdürlüğü kontrolünde işlenerek yüksek protein ve yağ oranına sahip tamamen organik mamaya dönüştürülüyor. Veteriner İşleri Müdürü İbrahim Karalmaz, projenin amacının artan mama maliyetlerini düşürmek ve aynı zamanda çevre dostu bir üretim modeli oluşturmak olduğunu belirterek, barınaklarımızdaki hayvan sayısı arttığı için mama ihtiyacı ciddi şekilde yükseldi. Bunu karşılamak üzere Sıfır Atık Projesi kapsamında mama üretim ünitesi kurulması kararlaştırıldı dedi.
DİKAP bünyesinde kurulan Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün arka bahçesindeki mama üretim tesisi. Şimdi size kısaca ünitenin nasıl çalıştığını göstereceğiz arkadaşlarla birlikte. Birinci adım ana maddemiz ve ana dolgu maddemiz olan ekmek, bayat ekmek. Parçalanmış ekmekler pişirme fırınlarına atılıyor. Bu karışıma fermentasyonu sağlayacak özel bir sıvı var fermente için. Bunu ilave ediliyor ve mezbahadan ya da kasaplardan aldığımız ekonomik dönüşümü olmayan sakatat malzemeleri protein değerini arttırmak için onlar da ilave ediliyor. Bu iki kazan aynı işlemi görüyor. Ve burada 14 saat boyunca pişiyor. Pişme işlemi tamamlandıktan sonra buradan alınan ürün kurutulmak ve peletlenmek üzere son üniteye getiriliyor. Dökelim.